Bugün ilginç bir açıklamada Anayasa Mahkemesi Başkanı'ndan geldi. İhlallerin %52.4'ü adil yargılamaya yönelik karar verilmiş Anayasa Mahkemesi'ne yapılan başvurularda. Yani ama sorun da şu, Türkiye'de biraz önce siz AİHM örnek verdiniz ama daha vahim bir tablo, Türkiye'nin kendi Anayasa Mahkemesi kararlarını tanımayan yerel mahkemeler artık türemeye başladı. Hani bilmiyorum, dünya hukukunda var mı böyle bir uygulama?
Diyorum. Yok, zaten şimdi dünya hukukunu sıralayan endeksler var biliyorsunuz. Orada da Türkiye Afrika diktatörlüklerinin altındadır. Bir kısmıyla aynı kategoridedir. Bir kısmında zaten hani yargıyı savunmaya imkan yok. Siz üyesi olduğunuz Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde her yıl üst üste başvuru, mahkumiyet ve tazminat şampiyonu olan bir ülkenin ben hukuk devletiyim demesine imkan ihtimal yok. Bu konuda her sene Rusya, Putin'in Rusya'sıyla çekişen bir Türkiye var ve hani gidişat umut verici değil. O daha da kötü.
2019 rakamlar açıklamadı mı AİHM'de? Sanıyorum bu yıl Rusya'ya tur bindireceğiz yani. O kesin yani rakamlara baktığımızda.
Hiç şüphem yok, şaşırmam da zaten. Yani Avrupa'nın yüz karası.
Aynen.